Ta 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 tam. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlerle beraber e, örgüle, örgü yapmak isteyenlere e, örgüye nasıl başlanır? Örgü yapmak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Hayatıma hiç şiş almadım, ip almadım diyenler çok olduğu için bu videoları çekmeye karar verdim. Öncelikle e, basit şeylerden, yani en küçük ayrıntılardan beraber başlayacağız. Sonrasında işte istediğiniz şeylere beraber karar verip, işte yelek olur, süveter olur, hırka olur, aklınıza ne gelirse, ne örmek istiyorsanız beraber karar verip bunları örerek yani videolarımızı bu şekilde ilerletebiliriz. Şimdi öncelikle elimde iki adet şişim, iki adet şiş aslında bir çift şişim, bir tane de Alize'nin Maxi Superland yünü var. yirmi beş yünlüymüş bu arada. Evet. Şimdi öncelikle zaten yumaklarda, e, iplerde arkasında nasıl örülmesi gerektiği kısmı yazıyor. Şimdi hemen şöyle bakalım. Bu arkadaşımız eğer şişle örülecekse sekiz on numara şişlerle, eğer ki tığ tercih edecekseniz de yedi sekiz numara şişlerle, pardon tığlarla örebilirsiniz. Şimdi ve yıkama talimatları falan da var ama ben genelde bunlara hiç uymuyorum ama uymak daha gerekiyor tabii ki. Ütüleme mesela yapılıyor mu yapılmıyor mu? İşte mesela makineye atım, atılmasını önerilmiyor, burada var hepsi. Hepsi zaten arkasında bilgilendirme kısmında yazıyor. Şimdi ilmek nasıl atılır? Bununla beraber başlayalım. Şimdi ilmeği iki şekilde görebilirsiniz. İnternetteki videolardan zaten izlediyseniz, başka videolardan ya da işte babaannelerimizden, işte anneannelerimizden gördüyseniz <coughs> pardon, genelde e, şu iki şekilde de atan vardır. Şişlerin ikisini birbirine tutup bunun üzerinden işte ipini geçirip buna ilmek atıp hani bir tanesini dışarı çıkarıp sonra bir tane kalanlarla devam eden de vardır. Ama ben böyle yapmıyorum. Ben bir tanesini kenara ayırıyorum. Elimde bir şişim kalıyor. Buna ipimi geçiriyorum ve ilmeğimi buna, yani tek şiş üzerinden yaparak örgüme başlıyorum. İlk öncelikle on tane ilmek atarak ilmek işine başlayalım. Hadi bakalım. Genelde işte şu ilmek atarken bir tarafa daha fazla ip bırakmanız gerekiyor. Çünkü e, ilmek attıkça, şu şekilde göstereyim. İlmek attıkça bu taraftaki ipi alarak ilerleyeceksiniz. Şimdi hemen söyleyeyim, göstereyim size arkadaşlar.
Şişimizin üzerine ipi alıyoruz. Şu şekilde düşünün. Gördüğünüz gibi fazlalık kısmı, yani kısa kısmı bu, bu tarafta. Tabii ki bu on e, ilmek atacağım için bu kadar kısa. Siz eğer atıyorum elli ilmekle altmış ilmekle başlayacaksanız buradaki ip miktarı daha uzun olması gerekiyor. Şimdi şu şekilde şişimizi sağ elimizde, sol elimizde de ipimizi alıyoruz. Şu şekilde atıyoruz. Baş parmağımız ve işaret parmağımızı ipin içinden şu şekilde alttan geçirip alttan da şu altta kalan üç parmağımızla gördüğünüz gibi ipleri tutuyoruz. İkisini geçirdik. Altta kalanlarla hepsiyle de ipimizi tuttuk. Göründüğünü düşünüyorum. Şimdi bu şekilde yani. Şişimizi buradan geçiriyoruz alt tarafından. Böyle çeviriyoruz elimizi. Baş parmağımızın alt tarafından geçirip diğer taraftaki ipi alıp içeriye atıyoruz. Hoppa! Birinci, aslında ikinci ilmeğimiz oluştu. Şimdi tekrar aynı şeyi yapalım. Şişimizi şu şekilde zaten görüyorsunuz. Şöyle çeviriyoruz parmağımızı. Baş parmağımızı alt tarafından alıyoruz baş parmağımızın olduğu yerden. Diğer taraftan ipi alıp çıkarıyoruz. Oba! bir, iki, üç. Şimdi tekrar ipimizi alt taraftan alıyoruz. Üst taraftan alıp çıkarıyoruz. Biz hatta on dedik ama beş yapalım onu. bir, iki, üç, dört, hatta altı yapalım. Şimdi unuttuk. Oldu bir şey elimizden kaçtı. İpi ya da bırakmamız gerekti. O an elimize başka bir şey aldık. Şimdi bu şekilde duruyor ya gördüğünüz gibi. Tekrar sağ elimize şişe aldık. İki baş parmağımızı, işaret parmağımızı alt içinden geçirdik. Şöyle açıyoruz. Zaten şu alttaki parmakları şöyle tutmamız gerekiyor. Şöyle geçirdik. Bu şekilde açtık. Şuradan alttan giriyoruz. Üst taraftan alıp çıkıyoruz. Bir tane daha yapalım. Alttan girip üst taraftan alıp çıkıyoruz. Hoppa. Evet, kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Diyelim ki siz ilmeğinizi bitirdiniz. Ondan sonra e, şimdi örmeye başlayacaksınız. Örmeye başlamadan önce bu son kalan yere güzel bir düğüm atıyorsunuz. Çünkü örgünüz güzel olsun diye. Yani burası açılmasın diye. Şimdi bu şekilde bu videomuzu bitiriyoruz. Bir sonraki videoda ilmekleri örmeye başlayacağız arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.